İlçemizde toplam 4 tane suni sulama kaynağı bulunmakta. 2 tanesi baraj, Kulaksızlar Barajı ve Beyler Barajı. 2 tane de göletimiz var. Çiğdem Göleti ve Terzi Göleti. Bunların yanında doğal su kaynaklarımız, Devrekani Çayı başta olmak üzere doğal su kaynaklarımız var. Yaklaşık 8 yıl önce ilçemizde uygulanan toplulaştırma çalışmaları neticesinde Kulaksızlar Barajı'nın sulama sahasında ciddi bir verim artışı söz konusu olmakta. Bunu basınçlı sulama sistemine bağlıyoruz biz. Şeker pancarı başta olmak üzere diğer tarımsal ürünlerimizin tamamında dekara verimlilik ciddi miktarda arttı. Çiftçilerimizin de bu basınçlı sulama sayesinde enerji harcamadan maliyeti düşük bir şekilde arazilerini sulayabiliyor olması bizim ciddi bir kazancımız oldu. Devrekani'de 36 bin dekar alanda bir toplulaştırma çalışması yapıldı ve her parsele ulaşabilen bir su kaynağı var, basınçlı su kaynağı var.
8 yıl, 10 yıl önce Devrekani ilçesinde hedeflenen rekolte, şeker fabrikası tarafından hedeflenen rekolte 40 bin ton civarında idi. Ama bu toplulaştırma ve basınçlı sulama sisteminin devreye girmesiyle hedeflenen miktar 150 bin tona çıktı. Bu sene 2021 senesinde olumsuz hava koşullarından kaynaklanan bir rekolte düşüklüğü olmuş olsa da tabii ileriki yıllardaki hedefimiz bizim 150 bin ton. Devrekani ilçesinde bu yıl toplam 400 çiftçimiz pancar üretiminde bulunuyor. Yani ÇKS'ye kayıtlı 400 civarında bir pancar üreticimiz var. 10 yıl önce bu çiftçi miktarımız bizim oldukça düşüktü. 120-130 civarında bir çiftçimiz söz konusu idi. İlerleyen yıllarda bunun çok daha artacağını ben düşünüyorum.
Pancar sırası olduğu zaman ya şu an söküm var. Anca havada oldu. Havada oldu. Sulama sistemi değiştiğinde tabii ki millet pancara yöneldi. Daha önce zordu. Şimdi boruyu takıyor, evde musluk açar gibi açıyor adam pancarını suluyor. Mazot koymuyor, ne bileyim motor arıza açtı mı sıkıntın yok. Akşam açıyor, sabah kapatıyor. Yani şey olarak çok kolaylaştı çiftçinin işi.